Merhaba sevgili Başaklar. Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yüzeysel olarak halletmeye çalıştığınız konular var. Hayatınızda gel git süreçleriniz var. Çok düşünüp bir şeyleri doğru yapmak için emek veriyorsunuz. Geçtiğimiz 3 ay içerisinde aslında bu şekilde görünüyor. Emek veriyorsunuz, karşılığını görmek istiyorsunuz. Emek veriyorsunuz, karşılığını görmek istiyorsunuz. Bu şekilde bir süreciniz olmuş. Bu ay için özellikle birinci ve ikinci haftasında parasal konularda elinizde olanı kaybetmemek ya da elinizde olanı büyütmek adına, ileriye adım atmak adına bir sürece girebilirsiniz ki bu Temmuz'a kadar sürecek bir süreç aslında. Buradaki görsel onu gösteriyor. Temmuz işaretlerimiz var. Burada ama şey var, olanı kabul etmiş ve değerli olduğunu biliyorsunuz. Yani elinizdeki iş ya da para konularında değerlilik söz konusu. Yani benim için bu kıymetli, kaybetmek istemiyorum der gibi çıkıyorsunuz. Düşünseniz de bazen moralinizi bozsanız da aslında düşüncede doğru olanın yaptığınız olduğunu farkındasınız bir kere. Bu Nisan ikinci haftasında bir karışıklık söz konusu. Nasıl bir karışıklık? Uzun zamandır büyüttüğünüz, üst üste ekleyerek kafanızı kurcalayan bir mesele artık tamamen bir dağ haline gelmiş. Siz bunun yanında bu dağdaki sıkıntılarınızı, yani toplamış olduğunuz sıkıntılarınızı çözmek için ellerinizle burayı kazıdığınızı görüyorum. Yani bir mücadele haliniz var. Bugüne kadar yapmış olduğunuzun karşılığını almak için bu önünüzdeki dağı kaldırmanız gerekiyor. Ama sanki tek başına gücünüz yetmiyor. Yanınızda da bir kişi görüyorum ki bu kişi çok temiz. Sanki sizmiş gibi sizin sıkıntılarınıza bir şekilde elini atarak destek olmaya, sizi rahatlatmaya çalıştığını görüyorum. Hatta zaman zaman onun üstüne çıkarak, ondan destek alarak yani bu sıkıntılarınızı çözmek için emek vereceksiniz. Nisan'ın ikinci haftası başlayıp Nisan sonuna kadar süren bir süreciniz var. Yani mücadele ettiğiniz, bugüne kadar beklediğiniz konularda start alma zamanınız gelmiş. Diyelim ki iş değişikliği düşünüyorsunuz. Bu iş için ben emek veriyorum, çabalıyorum ama sonuçlarını istediğim gibi alamıyorum diyorsanız eğer 2 haftalık bir süreçte bu konularla alakalı bir ayıklama yapacaksınız. Sanki kafanızdaki o çok fazla gelen düşüncelerinizi ayıklayarak yolunuza nasıl devam etmek isteyeceğinizi kararlamış olacaksınız. Nisan sonunda kararlar veriliyor aslında. Karşınızda bir kişi görüyorum. Bu kişi sizin düşüncelerinizi daha da çok karıştırabilir. Yani ben işten ayrılmak istiyorum, ben şunu yapmak istiyorum, ben bunu yapmak istiyorum dediğinizde sizden kademece büyük bir kişinin kafanızda böyle sanki düşünceler, negatif enerji, olumsuz düşünceleri pompaladığını görüyorum. Yani sen bunu yaparsan şu olur, şunu yaparsan bu olur gibi tehditkar konuşmalar da aslında söz konusu. Ama bu tabii aba altından sopa göstermek gibi çok temiz, naif, kibar görsel var. Ama kafasından size gönderdiği düşünceler olumsuz olarak çıkıyor. İş yerinde özellikle çevrenizde konuşan insanların sizin düşüncelerinize verdiği tepkileri çok fazla kafanıza takmayın diye biliyorum. Çünkü bu kişinin pisliği aslında size yansıtmaya çalıştığı. Hiç gerek yok. Yolunuz yol, açık bir yol, doğru bir yol. Emek vererek kazanıyorsunuz. Bu emeklerinizin karşılığını da kesinlikle alacaksınız. Bir kişi daha var iş yerinde. Bu sanki herkesin üstünde çalışan şef, müdür ya da patron gibi birisi. Bu kişi geçmişte yapılmış olan hak edişleri size vermek için bekliyor aslında. Yani bu kişi size bir süreç vermiş. Demiş ki bu zamana kadar bu süreçle alakalı bakalım bana neler getirecek. Ve baktığım zaman siz ona bir şeyler getiriyorsunuz. O da diyor ki buyur, yolun açık, gayet iyi. Artık seni bir yere getirmem gerekiyor der gibi çıkıyor karşınızda. Özellikle Nisan sonunda taşınmak isteyen Başak Burçları görselleri de alıyorum burada. Biraz geçmiş bugün düşüncesi içerisinde çıkıyorsunuz. Kararsızsınız. Bu taşınma için sanki biraz daha beklemeniz lazım. Hani bir de Mayıs ayını değerlendirelim derim. Çünkü burada bir tıkanıklık söz konusu. Kararsızsınız bir kere. O yüzden havada kalmış bir konu olarak çıkıyor. Bazı insanlar size evet yapmalısın, bazıları da hayır ne gerek var biraz bekle deyip paraya bağlıyorlar sanki işi. Bundan sebep Nisan'ın sonuna bu düşüncelerinizden kurtulmuş, önünüzü biraz daha aydınlatıp yolunuza bakmak adına devam edeceksiniz. Bana kalırsa bu iş konularında yaşanacak sıkıntılar olabilir. Aşk, iş karışmamış. İkisi de farklı yerlerde duruyor. Aşk temiz olarak görünüyor Başaklarda. Ama bu, yani şimdi bakın bunu indirdiğim zaman da, süzdüğüm zaman da Başakların sorunlarını çok fazla, Başak Burcu arkadaşlarının sorunlarını çok fazla çevresiyle konuştuğunu görüyorum. Yani çevrenize ben bunu bunu yaşıyorum ve bunu istemiyorum mu net olarak söylüyorsunuz ama bu da dedikoduya sebep oluyor. Bu iş hayatında da aşk hayatında aynı şey geçerli. Yani ben dürüstüm, ben dobrayım diyerek herkese içinizden geçeni anlatırsanız bunlar dönüp dolaşıp sizi bulacak. Ve sizi bulduğunda da sanki bu söylemiş olduğunuz konularda kırılmış kişiler var. Bunlar sizin çevrenizi sarıyor ve diyorlar ki yani sen böyle böyle demişsin neden der gibi kırmak istemediğiniz insanları düşüncelerinizi konuşarak başkalarının vasıtasıyla kırıyorsunuz. İki kişi arasında kalmış olan Başak arkadaşlar için şunu söyleyebilirim.
Sanki böyle karşınızdaki insan bir şey yapmış, yanlış bir şey yapmış ve bu yanlışlığından dolayı karşınızda çok utanmış çıkıyor. Özellikle Nisan'ın ikinci haftasına kadar olan süreçte ikili ilişkilerde bir yanlışlık var. Size karşı tarafta bulunan kişi yanlış yapmış. Yani bu iki kişi arasında kalmış gibi görünüyor. Hani sizinle birlikteyken başka bir insana da yönelmiş sanki, bu yanlışlık gibi görünüyor. Hatta diretmiş bu konuda. Siz bu olayı farkına vardığınızda da çok sıkılmış ve bunalmış olarak çıkıyorsunuz. Ve şunu söylüyorsunuz. Ben zaten hayat mücadelesini seninle birlikte yapmaya çalışıyorum. Ama ben çok yoruldum. Parasal konularda kaygılarım var. Bunun haricinde bir de seni düşünerek, seninle ilgili sorunları düşünerek hayatımı zehir etmek istemiyorum diyerek bağınızı biraz hafifletebilirsiniz. Yani aranızdaki bağ biraz incelebilir. N harfi çıkıyor iki kişiden birinde. Erkeğin bu tarz bir davranışı çok hoş karşılanmayacak aslında hanede diyebilirim. Çok insanlara da anlatılmıyor ama bu süreçte yara alan bayanın sıkıntılı bir şekilde yoluna devam ettiğini görüyorum. Yani aşk konularında biraz daha uyanık olmanızda fayda var Başaklar. Karşınızda utanmış bir kişi görüyorum. Evet, Nisan ayı herkes için hayırlı uğurlu olsun. Bir kere güzel bir ay, mübarek bir ay. Umarım dilek, istek ve arzularımız bizi bulur. Önemli olan sağlık, huzur, mutluluk tabii ki. Sonrasında da dilek ve arzularımız da yerine gelirse balından yenmez diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.